Evet sevgili dostlar, Temel Irmak'la Devri Alem programı Kurucuova'da Keşkek Festivali var. Bu Festivali sizler için takip edeceğim. Güzel bir program hazırlayıp sizlerin ilgisine, takibine, izlemesine sunacağım.
Kurucuova 4. Keşkek Festivali düzenlendi. Kurucuova Dayanışma Güzelleştirme ve Yaşatma Derneği 4. Kurucuova Keşkek Festivali, renkli görüntülere sahne oldu.
4.
Kez düzenlenen Kurucuova Keşkek Festivali'ne vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Muğla Turk'ten Serap Ülkü'nün sunuculuğunu yaptığı festival saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kurucuova Mahallesi'nde düzenlenen festivale, Muğla Valisi Orhan Tavlı, Kavaklıdere Belediye Başkanı Mehmet Demir, Belediye Başkan Yardımcısı Mesut Karataş, Meclis Üyesi Kamil Öztürk, Kavaklıdere Kaymakamı Oray Güven, İYİ Parti Muğla İl Başkanı Davut Cumhur Akmeşe, İş İnsanı Mehmet Çakır, Senarist Yapımcı Orhan Kaya, 27. Dönem Muğla Milletvekili adayları Ertuğrul Avcı, Temel Irmak, MHP İlçe Başkanı Nazmi Can, CHP Yatağan İlçe Başkanı Mehmet Kemiksiz, siyasetçi Mehmet Sıdra, daire amirleri, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Festival alanına davul zurna eşliğinde gelen protokol üyeleri, vatandaşlara keşkek ikram etti.
4.
Keşkek Festival ağalığı için yapılan açık artırmada inşaat mühendisi Serkan Özen 25 bin liraya ağalığı satın aldı. Kurucuova Dayanışma Güzelleştirme ve Yaşatma Derneği Başkanı ve Muhtar Mustafa Yönder başta Muğla Valisi Orhan Tavlı'ya, Kavaklıdere Belediye Başkanı Mehmet Demir'e, İş İnsanı Mehmet Çakır'a, ÇOR Kop Muğla Birlik Başkanı Ahmet Çetiner'e, Hacı Mehmet Atıcı'ya Alpay Mermer'e, festivale verdikleri destekten dolayı teşekkür edip birer plaket verdi. Muğla Turk'ten Serap Ülkü'nün sunumuyla gerçekleşen festival, akşamında Mehmet Topçuoğlu ve Özlem Şahin konserleriyle sona erdi.
Yatağan'ın Kurucuova Mahallesi'nde Keşkek Festivali başladı. Gördüğünüz gibi keşkekler dövülüyor, yemeğe hazırlanıyor.
İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Çok değerli muhtarımız Sayın Mustafa Yönter'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı, sevgili çocuklarımız. Kurucuova Yaşatma, Güzelleştirme ve Derneğimiz tarafından Kavaklıdere Belediye Başkanlığımızın da katkılarıyla düzenlemiş olduğumuz 4. Keşkek Festivali'ne, Türkmen Yörük Diyarı'na hepiniz sefalar getirdiniz efendim.
Bizleri böyle bir günde yalnız bırakmayan Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, değerli misafirlerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Cennet yurt köşesi Muğla'mızın Kavaklıdere ilçesinin Kurucuova köyünde sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Değerli misafirler, sizleri Kurucuova'nın dünü ve bugününden kısaca bahsetmek istiyorum. Kurucuova köyünün Roma ve Bizans dönemine ait elimizde herhangi bir belge bulunmamaktadır. Fakat Kurucuova köyü sınırları içerisinde bulunan tarihi kalıntılara, kiliseler, taş köprü, kaya mezarları vesaire bakıldığında önemli bir merkez olduğu anlaşılmaktadır. Denizli'deki Laodikya, Pamukkale'den ve Miletos Balat yakınlarındaki Herilikya limanına da uzanan İpek Yolu'nun önemli kollarından biri Kurucuova köyü sınırlarından geçmektedir. Kurucuova köyü sınırları içerisinde bulunan kiliseler denilen yer yol üzerinde konaklama yerlerinden biriydi. Kurucuova köyünün bulunduğu bölgedeki Türk yerleşiminin Anadolu Selçuklu Devleti ve Menteşe Beyliği zamanında tamamlandığı tahmin edilmektedir. Kurucuova köyü ile ilgili bilinen ilk kayıtlar 1506 yılına aittir. Bu tarihte Kurucuova köyünün nüfusu 185'tir. Kadın nüfusu hariçtir. 1830 yılına ait ilk nüfus sayımında Kurucuova'nın ismi Kurucu Abat, Abat Ova olarak geçmektedir. Yani Kurucuova tamamen bir yörük köyüdür efendim. An itibariyle ise Kurucuova'da 110 hane, 327 nüfus bulunmaktadır. Köyümüzün dışında yaşayan 480 civarında vatandaşımız bulunmaktadır. Köyümüzün geçim kaynakları bundan 20-30 yıl öncesi inşaat ustalığı, genelde taş duvar ustaları, tütüncülük, büyükbaş hayvancılığı çoğunlukta olmak üzere hayvancılık, çam fıstığı ve çiftçilikle geçimlerini sağlamaktadırlar. An itibariyle ise hayvancılık, çam fıstığı çok fazla olmamakla beraber ceviz, son zamanlarda ise Vali Hanım Çileği adı altında daha önceki Muğla Valimiz Sayın Esengül Civelek Hanımefendi'nin destekleriyle başlatmış olduğu aroması çok lezzetli olan ve Sayın Valimiz Muğla Valimiz bu projeyi çok önemsediği, daha fazla vatandaşlarımızın geçim kaynağı olmaya devam ediyor. Ben Sayın Valimizi huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Kurucuova zeytinyağı İsrail'de düzenlenen bir yarışmada 650 zeytinyağı arasında birinci seçilmiş Muğla'mızı, Kavaklıdere'mizi ve Kurucuova mahallemizi dünyaya duyurmuştu. Ben buradan üreticimiz Sayın İbrahim Tokuş Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Değerli misafirlerimiz, keşkek ülkemizin değişik yörelerinde yapılmaktadır. Köyümüzde 600 yıllık bir geleneği bozmadan taş dibekte dövülen buğday oğlak etiyle karıştırılıp meşe odun ateşinde 6-7 saatte keşkek ustaları tarafından pişirilmektedir. Ahşap tokmaklarla gençler tarafından sabırla dövülerek kıvamı sağlanmakta ve halis zeytinyağı ile ilave edilerek misafirlerimize ikram edilmektedir. Yaşatılan bu keşkek geleneğini gelecek kuşaklara aktarmak, birlik ve beraberliğimizi sağlamak için böyle bir şölen düzenlemiş bulunmaktayız. Mahallemizin meşhur lezzetlerinden biri olan kara armut hoşaf yapılan, kara armuttan yapılan hoşaftan da sizleri bahsetmek istiyorum. Olgunlaşmış armutlar kesilerek ve güneşte kurutularak köyümüze ait armut hoşafı suda pişirilerek tüketilir. İnşallah sizlere de bu hoşaftan ikram edeceğiz. Amacımız böyle etkinlikler düzenleyerek örf ve geleneklerimize sahip çıkmakla birlikte dışarıdaki ve köyümüzdeki insanlarımızı ve siz değerli misafirlerimizi bir araya getirmek, çocuklarımızın ve gençlerimizin kaynaşmasını sağlamaktır. Sayın Valim, çok değerli misafirlerimiz, festivalin düzenlenmesinde manevi desteklerinden ve ayrıca şu anda restoresine başladığımız Süleyman Ağa Konağı olmak üzere Köprü Süleyman Ağa Köprü ile Süleyman Ağa Konağı arasındaki yolların parke çalışması ve Vali Hanım çileği üretimi için çiftçilerimize destek sağlayan Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Demir'e teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca maddi ve manevi desteklerini her zaman olduğu gibi bugün de esirgemeyen Kavaklıdere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Demir'e başta olmak üzere Sayın çok değerli meclis üyelerimize, belediye memur ve işçilerimize huzurlarınızda şahsım ve köy halkım adına teşekkür ediyorum. Organizasyonun ve köyümüzün her türlü çalışmalarında yanımızda olan azalarıma, dernek yönetimimize, dernek denetim ve yönetim ve denetim kurulu üyelerimize, Kurucuova köyü gençlerimize, maddi ve manevi destek veren hayırseverlerimize köy halkım adına şükranlarımı sunuyorum. Uzaktan yakından gelen tüm misafirlerimize tekrar teşekkür eder, iyi eğlenceler diliyorum. Afiyet olsun, saygılarımla.
Derneğimizden Kurucuova Yaşatma Güzelleştirme Derneğimizin düzenlemiş olduğu Keşkek Festivalimizin dördüncüsüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ben. Değerli dostlar, ben sözlerimi başlamadan önce Sayın Muhtarıma ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonları yapmak aslında organizasyonlara katılanlar açısından baktığımızda bir saatlik, 1,5 saatlik bir program gibi gözükse de bunun arkasında bir aylık, 1,5 aylık, bazen zamanlarda 2-3 aylık bir çalışma var. Ben Mustafa Yönter muhtarımıza huzurlarınızda bu organizasyonda vermiş olduğu emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Onun ötesinde Metin muhtarımız da, Metin Pehlivan muhtarımız da bu Keşkek festivallerimizi başlatmış olmasından dolayı da kendisine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah Kurucuova mahallemizde, onun ötesinde Kavaklıdere ilçemizde, Muğla'mızda, ülkemizde birlik ve beraberliğimizi bozmasın inşallah. Bu birlik ve beraberliğe yapmış olduğunuz bu yoğun katkıdan dolayı, vermiş olduğunuz emeklerden dolayı herkese bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sayın Valim, bizim Kavaklıdere ilçemizde 15 değişik mahallemiz, 13 farklı yerleşim yerimiz var. Allah'a şükürler olsun, devletimizin, hükümetimizin sizlerin vermiş olduğu destekler sayesinde bizler Kavaklıdere ilçemizdeki 15 mahallemizde bugüne kadar geride bıraktığımız 8 yıllık belediye başkanlığımızda 15 mahallesi olan Kavaklıdere ilçemizde 23 tane bunun gibi sosyal tesislerimiz yaptık. Vatandaşlarımızın kullanımını sunduk. Bu ne demek? 15 mahallesi olan yerde 23 sosyal tesis oluyor olması sadece mahallelerimizde değil, mahallelerimizin de mahallelerinde, küçük yerleşim yerlerimizde bu organizasyonlarımızın, düğünlerimizin, cemiyetlerimizin yapılabileceği bu tür sosyal tesislerimizi sizlerin desteğiyle, devletimizin desteğiyle bugüne kadar vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Muğla aşığı diyeceğim. Çünkü 13 ilçede tarımı, turizmi, doğası ve kentiyle elinden ne gelirse, özellikle şu an Beçin Kalesi'ndeki o büyük kazılar ve tarihimize, kültürümüze verdiği o büyük değerleriyle birlikte çok değerli Muğla Valimiz Sayın Orhan Tavlı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Kavaklıdereliler, çok kıymetli Kurucuovalılar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli konuklarımız, saygıdeğer başkanlarımız, çok kıymetli muhtarlarımız, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Öncelikle Karadeniz Teknofest'te Türkiye birincisi olan Kavaklıdere ekibini, Kavaklıdereli evlatlarımızı tebrik ediyorum. Bu evlatlarımızın yapmış olduğu çalışmalara destek veren başta Kavaklıdere Kaymakamı, Kavaklıdere Belediye Başkanı, Milli Eğitim ekibine, öğretmenlerimize, yöneticilerimize teşekkürlerimi huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
Biz evlatlarımızla gurur duyduk. Çünkü onlar Muğla'nın hem teknolojideki başarısını hem Muğla'nın rüzgarını güneyden kuzeye taşıdılar. Oradan tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya taşıdılar. Kavaklıdere'nin markasını Muğla'nın markasına katkıda bulundular. Onlara teşekkür ediyorum. Bu arada çok kıymetli muhtarımıza, Kurucuova Güzelleştirme Dernek Başkanımıza ve yönetim kuruluna huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kurucu olan Ovalılara teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik içerisinde bu güzel sonbahar gününde, ayında bizleri bir araya getirdiler. Kavaklıdere'nin, Muğla'nın değerlerini bir kez daha bizlerle paylaştılar, bizlere hatırlattılar. Bütün Kurucuovalılara, Kavaklıderelilere şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı huzurlarınızda teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Tabii ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Bugün güzel, sıcak bir gündeyiz. Çocuklarımız doğayla haşır neşir olmak istiyorlar. Ancak şundan huzurlarınızda söz etmek istiyorum. Muğla'mızın 13 ilçesinde saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, çok sayın bakanlarımızın desteğiyle tarımdan turizme, altyapıdan üst yapıya yapılan çalışmaları Muğla Valiliği olarak hem ivme katmaya, hem takip etmeye, hem bir an önce vatandaşımızın hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Burada yapılan çalışmalarda kıymetli kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız ve siz saygıdeğer vatandaşlarımızın emeği büyük. Bizler sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Yapılan çalışmalarda Muğla'nın bütün değerini daha üst bir seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Bunda el birliğiyle, güç birliğiyle sizlerin vermiş olduğu destek çok önemli. Bizler burada yapılan, Kavaklıdere'de yapılan çalışmalarda duyduğumuz memnuniyet şu: hangi konuda Kavaklıdere Belediye Başkanımız bizden destek istese, verdiğimiz bu destek en hızlı şekilde yerine getirilmekte. Buradaki tarımdan turizme, kültür turizmine kadar, spora kadar her alanda yapılan çalışmalarla iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Huzurlarınızda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Folklor gösterimiz gerçekleşecek ama bu en özel anlarımızdan bir tanesi çok değerli kaymakamımız, çok değerli belediye başkanımız ve muhtarımızla birlikte Sayın Valimize Kavaklıdere'mizin simgesi olan bakırlarımızdan takdim ettik.
Çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı Sayın Kaymakamımız. Ve çok değerli belediye başkanımı kürsüye davet edeceğim. Çünkü ama Kavaklıdere bu kadar mı alkış? Bak akşam şimdi sahne var, konser var. Değil mi yani? Öbür türlü olmayacak böyle. Ve çok değerli sponsor.
Haydi de haydi kara dağlar, sandalda sandal. Haydi de haydi kara dağlar.
Olsun ya düz böyle buçuklu gitmeyelim. 20 binden açıyorum. Bir alkış alabilirim. İzin veriyorsunuz değil mi Sayın Valim? 20 binden açtım. Şimdi kimler var? İsimleri bir çağıralım. 20 bin. Yok öyle valla.
Akif Ateş.
Bir dakika ben anonslayayım.
Akif Bey'e şöyle kuvvetli bir alkışla. Ben isimleri sen bir bana yaz. Akif Bey neredesin? Seni bir göreyim ben Akif Ateş. Şöyle bir el kaldırın bana benim diye. Ama olmadı orada öyle sessiz sedası. Bak 20 binle başladık. Kaç? Sunucu koydu 20 bin lira, olur mu öyle? Duyamadım, geldim geldim. 21 bin TL bir alkış, Allah bereketini arttırsın. Söyle abicim, ha başla. Ertan Çetiner'i de çağırıyorum, abicim seni de çağırıyorum. Kimler varsa sen bana söyle tek tek isimleri abi. Ertan Çetin nerede? 21 bin. Ertan Çetiner nerede? 21.500. Ben ikinizi de buraya bir alabilir miyim? Daha devam ettireceğim ben bu işi. Olmaz öyle. Bak 500 binini açıp 1 milyona ağalığı bırakmış insanım ben. Olur mu böyle şey? Gelin sizi böyle bir alayım yanımıza. Daha böyle güzel olur. Lütfen siz de alayım efendim. Bir alkış. Kavaklıdere lütfen. Bak roketler daha devam edecek. Seneye daha festivallerimiz, etkinliklerimiz var. Biz bize yeteriz. Birlikte kuvvetleneceğiz. Evet. Şimdi yeni adaylarımız, isimlerimiz kimler var? Albay Mermer, Melike Hanım'dan. Vallahi bir fiyat 21.500'de şu an. Ha, dursun diyorsun. Peki başka kimler var efendim? Muhtarım söylesene isimleri sen bana. Tiyo ver. Ahmet Çetiner nerede? O da bir ayağa kalksın, onu da göreyim. Ahmet Çetiner neredesin? Az önce plaket vermiştik size. Ben yokum diyor. Bir 250'cik falan verseydin. Hani ben artık cazgırlığa başlayacağım. Seneye Kavaklıdere güreşinde cazgırlık olur benden. Vallahi çıktı. Bir aday daha çıktı. Kim? Maşallah. 22 bine verdim. 22.500'ü kabul etmiyorum ben. Buraya gel, oradan söyleyince olmuyor. 22.500'e çıktı. Vallahi bırakmayacağım ben bu halı. Efendim hoş geldiniz. Avcılar Dernek Başkanımız aramızda efendim. Evet, ne yapıyoruz? Bir daha soruyorum. 22.500 orada.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Çekildi. Başka arttıran var mı efendim? Sevdiğim iş Sayın Valim bu. Arttırma güzel oluyor, keyifli gidiyor. Başka var mı? Nerede benim mermercilerim? Elimi şöyle birimize koyayım şöyle bakayım. İsim neydi? Serkan Özel. Siz bir de film falan çekeceksiniz burada değil mi? Altyapılar, çalışmalar var. Oo, o zaman bu iş 25 bin. Verdik mi? 25 bin kuvvetli alkışlarla.
Evet efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Koçu ben teslim edeyim ya. Çok havalı olacak bu iş böyle şimdi. Koçumuzu bir teslim. Bayağı bir inatçı ama. 25.000 TL'ye daha büyük alkış. Allah bereketini daim eylesin. Evet, bugün akşam çok özel etkinliklerimiz devam edecek ama her zaman önemli. Birlikten kuvvet doğar ve Kavaklıdere her zaman beraberliğiyle, birliğiyle 13 ilçemize de ışık tutmaya devam ediyor. Kendinizi bir alkışlayın. Hele artık Kavaklıdere'nin roket
Bey'le Mehmet Bey'e çok selam söyle. Marmaris'ten Temel Irmak Bey.